Acolo la... Uite, mă, la mine ca să vezi ce chestie, că... <coughs> De-aia spun că eu nu n-aș mai lucra, că șapte zece că nu mai lucrez, că nu prea dormeam pe noapte. Dar știi că nu dormeam, că i-am spus. Sebi, nu dorm două, trei nopți, până te obosești, că după aia piși de nu mai mă auzi toată noaptea, pot să tot ca clopotul de biserică să-i dau.
Avusturya'dan herkese hayırlı sabahlar. Geldim artık. Biraz otelde dinlendim abi. Biraz hastalandım ya. Ama ya çok güzel yani hissediyorum ya. Çok güzel bir yer Avusturya. Viyana daha doğrusu. İnşallah hayırlısı bakalım ya, geziyoruz şimdi, nereye nasıl gideceğiz, şey yapacağız bir bakalım. Ee, bakalım yani. San Stefan, <sighs> Mukaddes Stefan Kilisesi'nin yanındayım gördüğünüz gibi. Köln'deki e, o e, unuttuğum o kiliseye çok benziyor ismini. Oraya daha gitmedim. Ama burada görebilirsiniz. Yani şey olarak çok güzel, çok muhteşem. Bunun arka tarafında bir şey var. Aa, görüntü var orada. Yeniçeri askerinin aşağı yani öldürüldüğü falan böyle bir şeyler falan var orada. Aa, genel olarak çok güzel. Yine bakabilirsiniz. Muhteşem bence. Çok mimari yapısı, yani Avusturyalılar mimari yapı bu alanda yani nasıl desem de <laughs> adamlar resmen orgazm yaşamışlar. Burası da Belvedere diye bir yer arkadaşlar. Öyle bir müzeymiş. Son olarak yani son durağım burası Viyana'da. Ondan sonra Prag'a geçeceğiz. Bakalım.